Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi panço bluz yapımını anlatmaya çalışacağım. Şöyle detaylıca göstermeye çalışıyorum. Bunu dilediğiniz bedene göre yapabilirsiniz. Zincir çekmeyi bilen herkesin kolaylıkla örüp hazırlayabileceği hem çok şık hem çok yapımı kolay hem de çok farklı şekillerde modifiye edebileceğiniz harika bir çalışma oldu. Ben çok çok beğendim. Videonun girişinde de üzerimde duruşunu sizlere göstermeye çalıştım. Hangi marka ip kullandığımı, kaç numara tığ, kaç numara, kaç numara tığ, ne kadar kullandığımı vesaire ipleri, bütün hepsini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan tüm detaylara ulaşabilirsiniz. E, iplerle veya tığla herhangi reklam ya da işbirliği yoktur. Hepsini kendim aldım. Burada farklı yapıda ipler de kullanabilirsiniz. Elinizde yarım kalan ipler varsa onları da değerlendirebilir. Rengarenk çalışmalar yapabilir. Tek renk yapabilirsiniz. Dilediğiniz kalınlıktaki iplerle örüp hazırlayabilirsiniz. Video içerisinde yeri geldikçe beden ayarlamasını anlatıyorum. İster büyük bir bedene, ister bir çocuğa nasıl bunu modifiye edebilir, nasıl ayarlayabilirsiniz? Yeri geldikçe video içerisinde detaylıca anlatıyorum. Gerçekten yani zincir çekmeyi bilen herkesin kolaylıkla örüp hazırlayabileceği çok harika bir çalışma oldu. Ben çok çok beğendim. Boyunu dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Duruş vesaire çok çok güzel oldu. Ben çok çok beğendim dediğim gibi. E, ayrıntılı bir şekilde de sizlerle paylaşmaya çalıştım. Sizlerden video anlatımına geçmeden önce küçük bir ricam var. Videolarımı beğeniyor, işinize yarıyorsa beğenmeyi ve destek olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı e, unutmayın lütfen. E, ördüğünüz projeleri Instagram üzerinden benimle de paylaşırsanız çok çok sevinirim. Videonun açıklamalar kısmında Instagram adresim var. Oradan bana gönderebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz ve video faydalı olur. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim. Burada öncelikle ipimin markasını göstermek istiyorum. Nako Hercai kullandım ben. Reklam ya da işbirliği yoktur. İpleri kendim aldım. Burada ipin üzerinde kaç numaralı tığ ile öreceğimiz yazıyor. Ben de yine burada beş numara var. Ben de beş numaralı bir tığ ile öreceğim. Şöyle Nako Hercai kaç gram kullandığımı da videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Tığım da beş numaralı tığ. E, tığda da yine herhangi reklam ya da işbirliği yoktur. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Fazla fazla zincirlerimizi şöyle çekip gelelim. Daha sonra fazla zincirimizi e, keseceğiz. Önce Modelimizin boy kısmını oluşturacağız. Ördükçe de enini oluşturacağız. Şöyle fazla fazla zincirler çekip şöyle fazla fazla zincirlerimi çektim. Şimdi modelimizi kuralım. Modelimizin ilk olarak enini oluşturacağız. Ördükçe boyu oluşacak. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Buradaki zincirleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincirin ilmeğine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde dört tane ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Başta da zincirim vardı. Bu zinciri de üçlü trabzan kabul ediyorum. Şu an burada benim iki tane üçlü trabzanım var. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Yine aynı yere tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde dört ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane üçlü trabzan yaptım. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Yine aynı yere tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde dört ilmeğim var. Önce iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane daha üçlü trabzan yaptım. dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Baş parmağımla tutuyorum. Alttaki zincirlerimin ilmeklerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi doluyorum. Buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Yan yana iki tane üçlü trabzanım var. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi tığıma iki kere doluyorum. Aynı yere tekrardan tığımı batırıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. Yine bir tane daha üçlü trabzan. Bakın iki tane üçlü trabzan, araya iki zincir, iki tane üçlü trabzan yaptık. Dört tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Alttaki zincirlerimin ilmeklerini sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu ilmeğe tığımı batırıyorum. Hemen buraya bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Buradaki modelin aynısını yapacağız. Tekrardan iki kere doluyorum. Batıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan. İki tane yan yana üçlü trabzan yaptıktan sonra araya iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. İki tane daha üçlü trabzan yapıyorum.
Şöyle modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yine dört tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Zincirleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzuncu ilmeğe tığımı batırıyorum. Buraya iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle iki tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra araya iki zincir, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı yere iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle. Modelimiz bu şekilde. Buralarda yapmış olduğumuz tekniklere aynen devam ederek istediğimiz büyüklüğe gelene kadar örüp gelelim. Burada istediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde ördüm. Burada önce örgümüzün boy kısmını yapıyoruz. Burada ben boyu nasıl ayarladığımı söyleyeyim. Burada benim beli birazcık kısa olan bir kazağım var. Ben e, genelde etek üstüne kullanıyorum bu kazağı ve kısa geliyor beli. Ben şimdi bunu crop tarzında istediğim için bunu ölçü alacağım. Sizler de e, ölçülerini beğendiğiniz bir kıyafetinizi düz bir zemin üzerine serin. Sonra bu ördüğümüz kısmı şöyle boyunu ölçün. Bunu ördüğüm kısmı boyunu ölçüyorum. Şu yaka kısmından aşağı doğru şöyle. Bakın burada ben bu boyda ördüm. Şöyle. Şuradan başladım. Şöyle tuttum. Mesela buraya kadar geliyor. Benim için bu ölçü yeterli. Boyunu önce ayarlıyoruz. Ördükçe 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 de enini ayarlayacağız. Önce boy ayarlanıyor. Şimdi bu boy benim için yeterli. Sizler de ölçülerinizi beğendiğiniz bir kazağınızı bu şekilde düz bir zemine serdikten sonra üzerine koyun. Önce boyunu bir ayarlayın. Boyu sizin için yeterli mi değil mi? Ondan sonra enini örmeye başlayacağız. Bu şekilde ben beden ayarlamasını ilk aşamasını yaptım. Boyu ayarladım. Burada dilerseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Dediğim gibi ölçülerini beğendiğiniz bir kıyafeti baz almanız yeterli. Bu kısımda bir çocuğa da yapabilirsiniz. Dilediğiniz beden skalasına göre örüp hazırlayabilirsiniz. Başta fazla fazla zincir çekmiştik bakın. Fazla fazla zincir çekmekte fayda var. Eksik kalırsa tekrar söküp yapmak gerekir ama fazla kaldığında şöyle en az dört zincir geriden makas yardımıyla buradan kestiğimde yeterli olur. Sonra fazlasını araya gizleriz. Şimdi burada boy kısmını ayarladık. Benim için bu ölçü yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Üçüncü sıraya geçeceğiz. Burada dört tane, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Buradaki iki zincirlik boşluk var ya, bakın. Hemen şurada. İki zincirlik boşluğun üzerine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Başta beş zincir çekmiştim. Bir tane de e, üçlü trabzan yaptım. Şu an benim burada iki tane üçlü trabzanım olmuş oluyor. Araya iki zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma iki kere doluyorum. Aynı iki zincirlik boşluğun üzerine bakın tığla gösteriyorum. Buraya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. İki zincirden sonra bakın şurada iki zincir çektim. İki zincirden sonra iki tane daha üçlü trabzan ördüm. Şimdi araya dört zincir çekiyoruz. üç, dört. Tekrar ipimi iki kere iki kere tığımın üzerine doladım. Bir sonraki modele geçiyoruz. Burada da yine iki zincirlik boşluğun üzerine iki tane üçlü trabzan örüyorum. Ardından iki zincir çekiyorum araya. Tekrardan aynı iki zincirlik boşluğun üzerine iki tane daha üçlü trabzan örüyorum. Şöyle. Devam ediyorum. dört zincir çekiyorum. iki, üç, dört. iki kere doluyorum. Bir sonraki bakın modele geliyorum. Onun da iki zincirlik orta boşluğuna iki tane üçlü trabzan, araya iki zincir, yine iki tane üçlü trabzan örüyorum. Şöyle. Şimdi burada yaptığım modeli aynen yaparak sıra sonuna kadar burada sıra sonuna geldim. Sıra sonunda son bir modelim kaldı. dört zincir çekmiştim. Son iki zincirlik boşluğun üzerine geliyorum. iki tane üçlü trabzan örüyorum. Araya iki zincir, yine aynı boşluğun üzerine bir tane üçlü trabzan yaptım. Geliyorum. İkinci üçlü trabzanımı da sıra sonundaki bakın şu son boşluk var ya, bunun bu halkanın bunun halkanın içerisine yapıyorum. Şöyle kenarları daha düz gelsin diye bu şekilde yapıyoruz. Buraya değil de iki zincirlik boşluğun içerisine değil de sıra sonundakileri her zaman bu kısma yapıyoruz. Şimdi bu sırayı tamamladık. beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Örgümün diğer tarafını çeviriyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Geliyorum hemen iki zincirlik boşluğa bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Baştaki beş zinciri de üçlü trabzan kabul ediyorum. Şu an burada iki tane üçlü trabzanım var. iki zincir çekiyorum ve iki zincirlik alttaki boşluğun üzerine iki tane üçlü trabzan örüyorum. Ardından dört zincir çekiyorum. iki kere doluyorum. Bir sonraki modelime geçiyorum. iki zincirlik boşluğun üzerine iki tane üçlü trabzan, araya iki zincir, yine iki tane üçlü trabzan örüyorum. Aynı şekilde modelimi örmeye devam ediyorum. Araya dört zincir, iki kere doluyorum. Bir sonraki modelime geçiyorum. Onun da iki zincirlik boşluğun üzerine iki tane üçlü trabzan, araya iki zincir, yine iki tane üçlü trabzan örüyorum.
Burada ben bir tık elimi gevşek tuttum, daha salaş olsun diye. Şimdi buradaki modeli aynen tekrar ederek sıra sonuna burada sıra sonuna kadar geldim. Son bir modelim kaldı sıra sonundaki. Onun üzerine de iki zincirlik boşluğun üzerine iki tane ikili trabzan, özür dilerim, iki tane üçlü trabzan, araya iki zincir, hemen iki zincirlik boşluğun üzerine bir tane üçlü trabzan, en son üçlü trabzanın üzerine burada üçlü trabzan yaptım. İpimi tığıma iki kere doladım. Sıra sonundaki son üçlü trabzanımı da sıra sonundaki boşluğun üzerine örüyorum şöyle. Şimdi beş zincir çekiyorum. Örgümün diğer tarafını çeviriyorum. Burada her zaman sıra sonuç sonlarını ve sıra başlangıçlarını bu şekilde yapıyoruz. İki kere doluyorum. İki zincirlik boşluğun üzerine bir tane üçlü trabzan, araya iki zincir, aynı iki zincirlik boşluğun üzerine iki tane üçlü trabzan, araya dört zincir, iki kere doluyorum. Bir sonraki modelime geçiş yapıyorum. Oraya da iki tane üçlü trabzan, araya iki zincir, yine aynı yere iki tane üçlü trabzan. Her zaman üçlü trabzan örüyoruz burada bu modelde. Şimdi burada aynen tekrar ederek sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunda da yine burada ne yaptıysak aynı şekilde sıra sonunu bitiriyor. Yeni sıraya da burada nasıl başladıysak aynı şekilde başlıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Burada biz istediğimiz e, uzunluğa gelene kadar örü, örüp gelelim. E, ben videonun başında ölçülerini vermiştim kendi ördüğüm. Siz de üzerinize prova ederek e, ölçüyü daha uzun da yapabilirsiniz. E, tamamen opsiyonel, sizin tercihinize kalmış ama mutlaka prova etmekte fayda var. Şimdi istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüp gelelim. İstediğim büyüklüğe gelene kadar bu şekilde örüp hazırladım. En son burada üçlü trabzanımı yaptım. Ardından bir zincir çektim ve benim için yeterli oldu. Ben burada toplamda e, yaklaşık otuz dokuz sıra ördüm ve doksan santim elde ettim. Ben biraz gevşek ördüm ve ipim de biraz kalın. Burada benimle aynı sıra sayısında örseniz, aynı ipi kullansak, aynı tığ olsa bile aynı ölçüyü elde edemeyebilirsiniz. Bunun sebebi de örme sıklığımız, gevşekliğimiz, elimizin ayarı farklı olabiliyor. Burada kendinize prova edebilirsiniz. Ben şöyle üzerime tuttum. Kol uzunluğu falan ne kadar istiyorum diye. O şekilde ayarladım. doksan santim oldu benim için eni.
Ee, burada eğer daha büyük birine yapmak istiyorsanız beden konusunda daha uzun, yani doksan santimden daha fazla olması gerekiyor. Bunu prova ederek de ayarlayabilirsiniz. Daha küçük bedene yapmak istediğinizde yine enini daha azaltabilirsiniz. Öreceğiniz kişinin ya da kendiniz örüyorsanız da hangi beden olursanız olun burada mutlaka prova etmekte fayda var. Ben şöyle üzerime tuttum dediğim gibi o şekilde prova ettim. Şimdi bu uzunluk benim için yeterli. Ee, burada bir de şu var. Ee, bu parçanın aynısından bir tane daha örüyoruz. İki parçadan oluşuyor zaten e, örgümüz. Her ikisini birleştireceğiz. Şimdi burada ben e, şöyle katladım. Sayabilirsiniz her sırayı. E, saydığımda orta noktayı buldum. Sonra şöyle kenarlardan işaretleyiciler taktım. Burada. Şöyle işte boğaz, boğaz kısmını ayarladım. E, bu şöyle. Şimdi bunun ölçüsünü birlikte bakalım. Burada da yine prova edebilirsiniz. Öne ve arkaya ben böyle çengelli iğneler taktım, işaretleyiciler. Burada iple arkasını şöyle bir bağlayıp boğaz genişliği sizin için yeterli mi değil mi prova edebilirsiniz. Benimkinin boğaz kısmının genişliği yaklaşık otuz iki santim uzunluğunda oldu. Bu ölçü benim için yeterli. Şimdi bu parçadan bir tane daha örelim demiştim. Şimdi bu parçaları birleştirelim. İşaretleyiciyi taktığım yere kadar sık iğnelerle birleştireceğim. Burada ipimi koparmadım. Diğer parçamız da bu şekilde. Onda ipimi koparmıştım. Şöyle. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğiz. Onun da bakın aynı yerden işaretleyicilerimi taktım. Karşılıklı birleştireceğiz. Burada en son bir tane zincir çekmiştim. Alıyorum parçamı. Şöyle hemen karşısındaki boşluğa tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kaydırıyorum. Hemen burada üçlü trabzanın olduğu halkaya bakın. Şöyle ilkine tığımı batırıyorum. Arkaya da tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Bir tık gevşek örüyorum burada. Kasma yapmasın diye. Aynı yere ikinci sık iğnemi, aynı yere üçüncü, aynı yere dördüncü. Dört tane sık iğne yaptım. Eğer burada eksik geliyorsa buradaki sık iğne sayınızı e, arttırabilirsiniz. Ama e, potluk yoksa, kasma yoksa, yeterliyse bu tamamen opsiyonel. Yani ben şimdi şöyle diğer kısma geçiyorum. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane yeterli oldu. Eğer kasma yapsaydı buradaki sık iğne sayısını arttıracaktım. Ama kasma yapmadı ya da potluk yapsaydı, fazla fazla olsaydı azaltacaktım. Bir sonraki halkaya geçiyorum böyle karşılıklı. iki, üç, dört. dört tane şöyle yeterli. Şimdi bu şekilde karşılıklı sıra sıra gidiyorum. Sık iğnelerimi yaparak işaretleyicilerin olduğu noktaya kadar geliyorum buraya. Şuraya kadar böyle karşılıklı bakın. Burayı birleştiriyorum. Şöyle omuz kısmının üstü bu şekilde birleşiyor. Daha sonra ipimi koparıyorum. Kopardığım ipi araya gizliyorum. Ardından geliyorum. Boğaz kısmını bırakıyorum burada. Şöyle bu boğaz açıklığını bırakıyorum. Buradaki işaretleyiciden başlıyorum sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Bu kısımlara bu şekilde sık iğnelerimi yapıp boğaz kısmını birleştirdim.
Gelelim.
Şöyle gözüküyor. Üst kısmı şöyle her iki omuz üstünü de birleştirdik. Şöyle. Şimdi burada aynı hizada aşağıya da birleştireceğiz. Kol altı kısmı yani. Sık iğne tekniğiyle yine aynı hizada boğaz kısmında nereye kadar geldiysem aşağıda da şu kenardan başlayacağım. Kol kısmını oluşturacağız. Sık iğne yaparak buraya kadar. Sonra da diğer tarafı buradan başlayacağım. Sık iğne yaparak bu üstte boğaz kısmında kaçıncı sırada birleştirdiysem burada da aynı sırada birleştireceğim. Şöyle kol kısımları oluşmuş olacak. Daha sonra da diğer tarafını çevireceğim. Çünkü bu birleştirdiğim sık iğne kısmı var ya, onlar örgünün içerisinde kalacak. Şimdi şu köşeden önde şöyle bir tane kilit zincir yapıyorum. Şu kenardan tığımı batırıyorum. Arkadaki örgümde de yine aynı kenardan tığımı batırıyorum. Kısa iplerimi araya gizliyorum. Sık iğne, yine dört tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört. Bir sonrakine şöyle karşılıklı eşit gelecek şekilde sık iğneler yaparak birleştirmelerimi yapıyorum. Dediğim gibi şu boğaz kısmında nereye kadar sık iğne yaptıysam geleceğim geleceğim. Aynı burada da buraya kadar sık iğne yapacağım. Burada sık iğnemi birleştir yaptıktan sonra ipimi koparıp araya gizleyeceğim. Aynı şeyi diğer tarafa da yapacağım. Sonra diğer tarafını, örgümün diğer tarafını çevireceğim. Bu birleştirme yaptığımız kısım e, örgümüzün içinde kalacak. Sonrasında örgümüz tamamlanmış.
Burada çalı projemizin son hali bu şekilde. Ben burada şunu göstermek istiyorum. Şimdi omuzla alt kısmı e, sık iğnelerle birleştirdik ya. Ben başta yaptım, omuzla aynı hizada birleştirdim ama bel kısmı bir tık dar geldi bana. O yüzden söktüm. Bu bel kısmını bir tık daha geriden yaptım. Yani burada sık iğne buradan başlıyor.
Burada da bel kısmını buradan sık iğneyi bitirmedim. Biraz daha geriden, en az üç sıra geriden yaptım. Bel kısmını biraz salaş bol dursun diye öyle yaptım ben. Kendime prova ettim. Ondan sonra değiştirdim. Bunu da paylaşmak istedim. Ölçüleri, detayları bütün hepsi videonun açıklamalar kısmında var. Umarım beğenmişsinizdir ve video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.